Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizinle ne çekiyorum arkadaşlar? Havuz çantamda ne var videosu çekeceğim. Arkadaşlar şu an saat gece yarısı, saat on ikiye yirmi sekiz var ve ben bu saatte video çekiyorum. Aslında öğlen çekme niyetim vardı ama hiç vaktim olmadığı için ve evde de olmadığım için çekemedim. Ben de dedim ki akşamüstü çekerim ve şu anda da çekiyorum. Evet arkadaşlar, size havuz çantayı hemen gösteriyorum. Bir saniye. Şöyle bir çanta, kırmızı. İçi de bayağı geniş, her şey sığar içine. Şimdi biz bunu oturma odasında hazırlayacağız. Çünkü benim odada kardeşim yatıyor ve onu uyandırmamak için de salonda çekmeye karar verdim. Hadi hiç uzatmadan başlayalım. Öncelikle bunun içine dört tane havlu, şampuan, saç, saç tarama, saç tarağı girecek. Ondan sonra e, bak, bakım malzemelerimi hiçbir şeyimi götürmeyeceğim zaten. Sabah üstü sabah halledeceğim yüzümü falan. Ondan sonra iki tane de toka götüreceğim ki saçımı orada bağlayayım diye. Belki de toka hiç koymam çünkü sabahtan saçlarımı bağlarım, öyle giderim. Mayo da koymayacağım çünkü mayoyu da giyip öyle gideceğim oraya. Ama tabii iç çamaşırı ve üst müst koymam gerekiyor. Onun için hadi devam edelim. Şimdi ben size şöyle gene çeviriyorum. Bu arada GoPro'mun ışığını açtım. Merak etmeyin, annem uyuyor. Evet. Umarım gözüküyordur. Şimdi ben bunu buraya koyuyorum. Ve sizin de tam iyi, gör iyi bir şekilde görmenizi, görmeniz için kamerayı birazcık aşağı indireceğim. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle indirmeye kararlıyım aslında. Böyle, yani umarım bir şey görüyorsunuzdur. Evet, görüyorsunuz. Şimdi sizinle birlikte havluları alıp gelelim. <laughs> O ses GoPro'dan geldi. Evet. Şimdi gidelim havluları alıp devam edelim. Bu arada arkadaşlar karanlık olacak. Ben banyoda tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, şu anda banyodayız. Ve böyle küçük bir çanta buldum. Bunun içine şampuan ve tarak vesaire girecek. Şimdi bunu buraya bırakıyorum. Ve havluları alalım. Bir saniye. Evet. Şimdi şuradan havluları alacağız. Evet, burada iki, bir tane kalmış arkadaşlar. Şöyle bir tane. Aslında bana iki tane lazım. Yani tam da üç tane lazım. Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar ya? Bana üç tane falan lazım. Ben annemle girecek çünkü. Kardeşim en fazla küçük alırım ya. Evet, onu küçük alırım. İki tane de küçük alayım. Bir şey olmaz ya. Neyse, ben şuradan iki tane de küçük alıyorum havlu. Bunu buraya koymam gerekiyor. Evet.
Buradan da iki tane küçük aldım ve bir tane de büyük aldım. Ben de kendime alacağım. Aslında ben niye iki tane alıyorum ya? Ben direkt bir anneme, bir bana, bir de kardeşime alsam yeterli. Yani o zaman toplamda üç tane yeterli yani. Evet, şimdi ben bunları götürüyorum. Şunlarla bunu götürüyorum. Bunları koltuğa koyup sonra gidip benim havluyu alacağız. Benim dolabımda çünkü havlum. Evet, şöyle şuraya koydum gördüğünüz gibi. Hadi şimdi gidelim benim dolabımdan havlumu alalım. Pembe havlum var benim. Burayı da ışığı açmak zorundayım. Evet, bu gördüğünüz gibi bu. Bir de yeni bir mayo almıştım bunu. Bunu da size göstereceğim şimdi. Bunu da koydum. Evet, lambayı da kapattık. Evet, şimdi size dediğim gibi mayomu göstereceğim. Ama o yüzden bunun için sizi GoPro'yu sabitleştirmem lazım. Sonra da ben hemen gidip şampuan ve tarak vesaire alacağım. Ondan sonra, ondan sonra da işlem koymaya başlayacağız. Şöyle bir mayom var, yine almıştım bunu. Bunu aslında okullar arası gezi için aldım ama or- orada havalar bayağı soğuktu arkadaşlar ve asla havuza falan gidemedik yani. Bunu oraya boşuna götürmüş oldum. Şöyle bir mayom var, yepyeni. Şöyle leoparlı, Mustafa leopar renginde. Ay, etiketi altında. Daha hiç kullanmadığım için etiketini bile unutmuşum çıkartmayı arkadaşlar. Neyse. Evet, bunu giyineceğim ama ben bunu ben bunu yarın mı giyinsem, giyinip öyle çıksam yoksa bunu orada mı giyinsem diye düşünüyorum. Ben bunu bir koyayım şimdi var çantanın içine, belki yarın sabah giyinip öyle çıkarım, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ben sizi şöyle geri alayım. İndireyim azıcık. Şöyle. Evet. Umarım görüyorsunuzdur bir şeyleri. Yani görüyorsunuz aynen. Evet. Şimdi çantayı aç açalım ve bayağı geniş çanta yani. İçine her şey sığıyor. Evet. İçi şöyle gözüküyor arkadaşlar. Umarım görebiliyorsunuzdur. İçi böyle kumaşlar. Şimdi bunun içine önce havluları koyacağız arkadaşlar. Ben özellikle büyük bir çanta seçtim çünkü biz her zaman çok şeyler götürüyoruz arkadaşlar. Ve üç, neredeyse üç çantayla gidiyoruz. Ve ben de bu sefer üç çantayla gitmek istemediğim için böyle büyük bir çanta tercih ettim. Yani seçtim daha doğrusu. Şimdi kendi havlumu da koyuyorum üzerine. Ve tabii ki de mayoyu da.
Şimdi bunu da koymak için önce bunun içini doldurmam lazım. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, boş verin, boş verin bunu. Şimdi bunun içine gidip şampu, şampuan, duş jeli, tarak ve vesaire. Evet, ben bunları alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. <laughs> Elim dop dolu. <laughs> Şimdi ben bunları şunu koyacağım. Yani şampuan falan da aldım çünkü. Annemin tarağını falan. Duş jeli, muş jeli. Evet, ben ağızlarını iyice bir kapatayım. Dökülmesin diye. Şimdi benim tarağım, annemin tarağı. Bunları koyuyorum içine. Evet. Sonra benim şampuanım ve şpilumum şöyle. Ben bunu okullar arası gezi için almıştım. Kullandım da zaten. Şimdi de, şimdi benim için pratik diye, pratik oldu diye bunu da alıyorum yanıma. Ondan sonra duş jeli. Şöyle. Ondan sonra Garnier, evet iki tane Garnier'imizin bir geniş bidonu var, bir de şampuanı var. Şöyle, bir dakika ben size şöyle çevireyim. Annem şimdi Garnier'in şampuanını kullanıyor. Bir de şöyle şey için, kadınlar için şampuanımız var. Evet, bunun için doldurdum. Bunu şimdi ağzını kapatıyorum. Şöyle. Bu da tamamdır. Bunu da şimdi o çantamızın içine koyuyoruz. Gerçekten arkadaşlar en pratik yerini seçtim. Evet, bunu da koyduk şimdi içine. Şimdi annem dedi ekmek arası falan yap dedi ki oraya götürelim. Ben de onu yapacağım şimdi, ekmek arası. Şimdi çantamızı da hazırladığımıza göre sıra geldi yiyecek kısmına. Bu yüzden. Aa, arkadaşlar telefonun şarjı bitiyor, Allah kahretsin. Ne yapacağım ben şimdi? Yani mecburen GoPro'nun ışığını kapatacağım. Evet, GoPro'nun ışığının kapanmış hali. Pardon. Arkadaşlar ben GoPro'nun ışığını kapatacağım çünkü başka türlü beni göremezsiniz. Ve video yarıda kesilir ve ben bunu istemiyorum. O yüzden telefonu bir saniye arkadaşlar şarja takıp videoyu devam ettirmeye kararlıyım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar ama siz benim için daha önemlisiniz ışıktan. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, telefonun şarjını alıp geldim. Şimdi bunu hemen şarja takayım ki video yarıda kesilmesin. Önce telefona takalım şarjı. Evet, taktık bunu. Bir saniye. Evet, şimdi bunu da evet dolduruyor. Güzel. Bunu indiriyoruz. Size de şöyle çeviriyorum. Çünkü ekmek hazırlayacağız dediğim gibi. Evet, mutfağın da ışığını yaktık. Yani artık benimle böyle idare edeceksiniz arkadaşlar mecburen. Ekmek hazırlayacağız. Evet, şimdi bunu böyle koyuyorum ki siz de her şeyi görün. Fazla yüksek sesle konuşamayacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ailem yatıyor şu anda. Ve gece yarısı ben video çekiyorum. Evet. Ben şuradan ekmekleri alıyorum. Aa, arkadaşlar ekmek de kalmadı. E ne yapacağız biz? Ya arkadaşlar şaka gibi, gerçekten ekmek yok. Biz ne yapacağız? Burada var mı? Yok arkadaşlar, ekmekler kalmadı. Arkadaşlar biz ne yapacağız? <laughs> Sinirlerim bozuldu. Yarın sabah yumurta kaynat. Yarın sabah yumurta kaynatırım o zaman arkadaşlar. Başka çarem yok. Neyse, zaten ben galiba, yani size tam söz veremeyeceğim ama ben galiba yarın bir de sabah rutinimi çekeceğim. Belki size o zaman yani havuza ne götüreceğim, yani ne yiyeceğimizi götüreceğimizi de çekebilirim ya da belki Instagram story'm atarım. Bilmiyorum. Ben belki yarın sabah rutinimi çekerim arkadaşlar ama size söz veremeyeceğim. Yani sizi <laughs> şimdiden heveslendirmek istemiyorum çünkü belki çekerim, belki çekmem. Ben diyorum ki videoyu burada galiba sonlandırayım. Çünkü çantayı hazırladık. Havuzda, havuz çantamda ne var videosu da oldu. Ama yani ekmek olmadığı için şu anda arkadaşlar yani yiyecek bir şey de hazırlayamam. Ben yarın sabah üç tane yumurta kaynatırım. Sebze falan keserim ama onu şimdi yapamam çünkü şu an gerçekten saat geç oldu. O yüzden diyorum ki ben arkadaşlar videoyu maalesef burada sonlandırayım. Zaten kameranın şarjı bitiyor. Ve ben sizi tekrardan uygun haline geri getireyim. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.